Merhaba arkadaşlar. Minecraft ikinci bölümü oynuyoruz. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Ee, demiştim e, hani bırakacağım diye YouTube'u, belli olmaz. Ee, bırakırsam kardeşim e, başlayacak. Hmm, bir tane ev yapmıştım hatırlarsanız. Ya o evde orada yıkmışlar. Baksana.
Zombi.
Yanımda Yusuf var. Yusuf hoş geldin.
Hoş geldin. Hoş bulduk.
Neyse e, bir tane daha yapacağım. Ama güzel olsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ha, mutfakta yap. Abi küçük oldu bu, on tane daha koy.
He, bak sen karışma. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Allah Allah, bu havuz olur. Abone olmayı unutmayın.
Hop. Ayna bakalım. Hop.
Bu yakında Brawl Stars'ta çekeceğiz.
Hop. Heh.
Abi böyle hiç ev görmedim.
Yani sen sus hele. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Neyse saymayak, biz yapak.
Ne var buralarına böyle katsana. Kale koyacağım.
Yanlış. Burayı kapmayacağız. Hop. Gel. Hop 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 hop. Hop hop. Hop hop.
Abi buraya dükkan yap, dükkan.
Yusuf bak sus diyeyim, işime karışma. Bu, bununla burayı kapatak. Eskisi gibi biraz oldu. Neyse biz evimize dönek. Nerede o? Ha.
Hop. Heh, şimdi ee, bir, hı, bir, iki.
Ortaya koysan hemen olur.
Buna böyle. Ay.
Bir kat da böyle gitsen güzel olur.
Heh, neyse. Hep bak reklam çıkıyor hep. Hop. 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 Arkadaşlar hep ses geliyor. Özür dilerim.
Ha abi bak dediğim gibi yap. Ben beyaz olduğunu çok seviyorum. Ha üstüne mavi yapsana.
Acaba güzel olur mu? Çok merak edeyim.
Abi dört tane ev yap, dört. Üstüne bir ev yap. Bina olsun.
Ama güzel fikir hakikaten evde. Şimdi. Neyse arkadaşlar. Ha, şuraya bu, bundan alarak hep yedi. Heh. Heh. Bir, iki, üç, dört.
Onda koyma abi, ışık koy. Abi yerlere ışık yapsana.
Ee, hop. Ee,
Abi yer.
başka ne kalmıştık? Ee, Ee, he, kapı. Ha, bunu unuttum. Bir, iki, üç, dört. Hop, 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 hop.
Abi.
Bir, iki, üç, dört. Ay yanlış yaptık, dur. Pencere olan yere yapmıyor. Pencere orada var. Allah.
Abi bir şey yapabilir miyim?
He. He, dur.
Abi bir tane bundan al. Yan altına koysan daha iyi olur.
Başka dur. Hmm, başka ne katak?
Ya bundan koysan iyi olur.
Bu değil. Ha bu. Hop. Heh, güzel oldu.
Al koltuğu süsle.
Heh, arkadaşlar bir tane üst giymiştim. Güzel olmuş mu? Altından hem de. Hmm. Hmm. Gereksizleri buraya katar. Hmm, kovalar burada kalsın. Evet, ola. Başka onu at. Heh.
Limondan da yapma.
Şimdi eve başka ne ekleyek?
Ben ne?
Eve başka ne ekleyek Yusuf?
Abi bak bundan koy.
Ne?
Çimen çimen dur. Bak. O nerede? Bak dur dur geçti. Bunu al. Koy böyle koltuklara süsle, böyle yanına koy. Bak böyle. Heh.
He, aklıma güzel bir fikir geldi bak bak. Sen yapmıştın.
Kapıyı da öyle.
Hop, hop.
Hop.
Elmaslı oldu.
Bak güzel böyle. Ne güzel o. Yatak da akşam olsun.
Elmas yatağı.
Hoppala.
Abi üst kata bir ev yapsana.
Üst kat. Onu da üçüncü bölümde yaparız ama sen yap, ben YouTube'u bırakacağım. Ama belli olmaz. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.